Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde iki bin on sekiz yılında yayınlanmış olan çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili soruların çözümünü yapacağız. iki bin on sekiz L G S sorusuyla da dersimizi tamamlayacağız. İlk sorumuz, yarıçapının uzunluğu R olan bir çemberin çevresi iki pi R'dir. Burada bakın bilgi verilmiş. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerinin merkezlerinin yere olan uzaklıkları otuz santimetre ile kırk santimetre olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede, aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Sevgili arkadaşlar, şimdi bisikletin tekerleri bir tam tur döndüğünde çevresi kadar yol alır. Önce buna bir bakalım. Şimdi iki pi r'den iki çarpı pi'yi üç alın demiş. Hemen bakalım. üç. Birinci yarıçapımız kırk. Sonucumuz iki yüz kırk santimetre. İkinci bisikletimize baktığımızda ise yarıçapımız otuz. Bu sefer de iki pi r'yi hesaplayalım yine. iki çarpı üç çarpı otuzdan yüz seksen santimetre olur. Peki arkadaşlar, şimdi ben hem birinci bisikletim için hem de ikinci bisikletim için aynı mesafeye yol alacağıma göre bu iki sayının ekokunu bulmam gerekiyor. Peki iki yüz kırk ile yüz seksenin ekokunu bulacağım. Bu iki sayının ekoku da nedir sevgili arkadaşlar? yedi yüz yirmi santimetredir. Diğer sorumuzda bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir. Şimdi burada gördüğünüz gibi A gübresi ve B gübresi var. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin, aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için bin T L'den az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç T L daha fazla ödeme yapardı? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu çiftçimiz bizim A gübresini de kullansa, B gübresini de kullansa azot miktarlarının eşit olmasını istiyor. Şimdi baktığımızda A gübresi için elli kilogramlık A gübresinde azot miktarı ne kadardır? yüzde yirmidir. B gübresi için bakalım. Yine elli kilogramlık B gübresindeki azot miktarı ise yüzde kırk dörttür. Şimdi baktığımızda elli kilogramın yüzde yirmisi hesapladığımızda on kilogram azot olur. Diğerine baktığımızda ise elli kilogramın yüzde kırk dördüne bakalım. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak yirmi iki kilogram olur. Şimdi arkadaşlar biz A gübresini de tercih etsek, B gübresini de tercih etsek aynı miktarda azotu karşılaması gerekiyor. Yani bizim on kilogramla yirmi iki kilogramın eşit olması gerekiyor. Eşit bir sayıda buluşması gerekiyor. O halde on ve yirmi ikinin ekokunu alırsak yüz on olacaktır. Peki yüz on olabilmesi için A gübresinde bir torbada on kilogram vardı. O halde yüz on kilogramı sağlayabilmek için A gübresinden kaç torbaya ihtiyacım var? on bir torbaya. Peki sevgili arkadaşlar, aynı şekilde B gübresi için baktığımızda B gübresinde bir torbada yirmi iki kilogram azot var. Peki benim yüz on kilogram azot için kaç torbaya ihtiyacım var? beş torbaya. Tekrar devam edelim. A'da ben on bir torba alacağıma göre ve bir torbası yetmiş T L olduğuna göre toplam maliyetim ne olur sevgili arkadaşlar? yedi yüz yetmiş. Peki yine aynı şekilde beş torba B gübresinden alacağıma göre ve bir torbası yüz altmış T L olduğuna göre B gübresinin maliyeti ne olur sevgili arkadaşlar? sekiz yüz. Şimdi benim daha uygununu tercih ettiğime göre yedi yüz yetmişi tercih etmiş olmam gerekir. Diğerini tercih etmiş olsaydım aradaki fark ne kadar olacaktı? otuz T L. Sonuç olarak cevabımız sevgili arkadaşlar otuz olmuş olur. Evet, örnek soru çözümleriyle yine devam ediyoruz. Sıradaki sorumuza bakalım. Sıradaki sorumuzda aşağıda uzunluğu üç yüz altmış santimetre ile dört yüz santimetre arasında olan A B doğru parçası verilmiştir. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları beş santimetre ve yedi santimetrelik kareler birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştirilebiliyor. Şekilde görüldüğü gibi beşer beşer de yerleştirilebiliyor, yedişer yedişer de yerleştirilebiliyor.
Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma olmaz? Sevgili arkadaşlar, şimdi bizim A B doğru parçamızın uzunluğu üç yüz altmış ile dört yüz santimetre arasında. Peki benim bu üç yüz altmış ile dört yüz santimetre arasında olan A B doğru parçasına yerleştirmek istediğim karelerin kenar uzunlukları ya beş ya da yedi. O halde benim beş veya yedinin, beş ile yedinin ortak bir katını almam gerekiyor. beş ile yedinin en küçük ortak katı yani ekoku nedir? otuz beştir. O halde en küçük ortak katı otuz beş santimetre olduğuna göre üç yüz altmış ile dört yüz arasındaki herhangi bir katını bulacağız. Bakalım şimdi. üç yüz altmış ile dört yüz santimetre arasındaki katını bulabilmem için benim on katını almış olsam üç yüz elli yapar. on bir katına bakalım. üç yüz seksen beş. Bu aralığa uyuyor mu? Evet arkadaşlar, evet uyuyor. Peki benim A B doğru parçamın uzunluğu üç yüz seksen beş santimetre olduğuna göre ben bu karelerden hangisini bu üç yüz seksen beş santimetrelik doğru parçası üzerine yerleştirebilirim? Buna bakalım. Şimdi benim üç yüz seksen beşi bulurken otuz beş çarpı on bir kullanmıştım arkadaşlar. otuz beş zaten beş ve yedinin ortak katıydı. on bir katını alarak A B doğru parçasını elde etmiştim. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi baktığımızda bu yedi ve beş, bu da on bir. Şimdi benim bu A B doğru parçasının üzerine yirmi beş yirmi beş yerleştirme şansım var mı? Yok. Neden yok? Çünkü bunların içerisinde yirmi beş çarpanı yok. O halde bunu eledik. Devam edelim. Aynı şekilde yetmişe baktığımız zaman yetmişin çarpanları arasındaki sayılardan yedi var ama mesela on yok. O halde bunu da eledik. B şıkkına bakalım. Arkadaşlar B şıkkına baktığımız zaman elli beş sayısının çarpanları arasında ne var arkadaşlar? beş ve on bir var. Peki benim sayımın içerisinde beş ve on bir çarpanı mevcut mu? Evet mevcut. O halde ben üç yüz seksen beşi elli beş elli beş şeklinde parçalara bölebilir miyim? Bölebilirim. Yani o zaman benim üç yüz seksen beş olan A B doğru parçası üzerine kenar uzunluğu elli beş olan kareyi yerleştirme şansım vardır. Yani doğru cevabımız Bursa.
Evet, sıradaki soru çözümüyle devam ediyoruz. Ahmet ve Beyza'nın bir teknoloji mağazasından aldıkları bilgisayarlar için yaptıkları ödemeler aşağıda verilmiştir. Her ikisinin de yaptıkları peşin ödemelerden sonraki taksitle ödeyecekleri toplam tutar eşittir. Her bir bilgisayarın fiyatı beş bin T L'den az olduğuna göre Ahmet ile Beyza'nın aldıkları bilgisayarlar için toplam kaç T L ödeme yapacaklardır? Şimdi sevgili arkadaşlar soruya bir bakalım. Ahmet peşinat yüzdesi olarak yüzde yirmi ödüyor. O zaman geriye yüzde sekseni kalmıştır. Beyza da peşinat olarak yüzde onunu ödüyor. Geriye yüzde doksanı kalmıştır. Şimdi bu iki arkadaşın da taksitle ödeyecekleri tutarlar birbirlerine eşit olduğu için dört yüz ve dokuz yüzün en küçük ortak katına ulaşmamız lazım. dört yüz ve dokuz yüzün ekokunu alırsak üç bin altı yüz sonucuna ulaşırız. Peki bu üç bin altı yüz Ahmet için yüzde yirmisini ödediği için peşin olarak yüzde sekseni anlamına gelir. Aynı şekilde Beyza'ya baktığımızda Beyza yüzde onunu peşin ödediği için yüzde doksanı anlamına gelir. Şimdi devam edelim. Ahmet için baktığımızda yüzde sekseni üç bin altı yüz ise sevgili arkadaşlar yüzde yirmilik peşinat kısmına bakalım. Acaba ne kadar? Şimdi yüzde sekseni yüzde yirmiye düşürüyoruz. O halde dörde bölmüş olacağız. Aynı şekilde üç bin altı yüzü de dörde bölersek dokuz yüz sonucuna ulaşmış olacağız. Peki bu arkadaşın taksitle ödediği kısım üç bin altı yüz, peşin ödediği kısım da dokuz yüz. Ahmet bilgisayara toplam ne kadar ödeme yapmış olur? dört bin beş yüz. Devam edelim. Beyza için baktığımızda Beyza yüzde doksanlık olan kısmı, yani taksitle ödediği kısmı üç bin altı yüz. Peki yüzde onluk olan peşinat kısmına bakalım. Şimdi baktığınızda bu bunun dokuzda biri. Biz de bunu dokuza bölersek arkadaşlar dört yüz olacak. Peki üç bin altı yüzünü taksitle ödediğine göre dört yüzünü de peşin ödediğine göre toplam ödeme tutarı dört bin liradır. Ahmet bilgisayarına dört bin beş yüz lira ödedi. Beyza da bilgisayarına dört bin lira ödedi. Peki bu iki arkadaşın toplam ödedikleri tutar ne olur sevgili arkadaşlar? sekiz bin beş yüz olur. Evet, sorumuza bakalım. Yukarıdaki kare dik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzey üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği üç metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirilebilmektedir.
Devam edelim. Aynı soğuk hava deposunda bu işlem aşağıdaki kare dik prizma şeklindeki kolilerden hangisi ile de yapılabilir? Şimdi arkadaşlar sorumuza baktığımızda bizim kare dik prizma şeklindeki kolimizin kenar uzunluklarına bakalım. otuz ve seksen. Şimdi ben bu kare dik prizmayı kısa kenarı üzerinde üst üste koyarsam otuz otuz yukarıya doğru, uzun kenarı üzerinde üst üste koyarsak seksen seksen şeklinde yerleştirmiş olacağım. O zaman benim hem otuzun hem de seksenin ortak bir katına ulaşmam gerekiyor. Peki o halde otuz ile seksenin ekokunu alırsak iki yüz kırka ulaşmış oluruz. Peki burada bize ne söylemişti? üç metreden az demişti. Sevgili arkadaşlar üç metreyi santimetreye çevirirsem üç yüz santimetre olacak. Biz zaten sonucu ne bulmuştuk sevgili arkadaşlar? iki yüz kırk santimetre. Bu şartımı sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Devam ettiğimizde aynı soğuk hava deposunda bu işlem aşağıdaki kare dik prizma şeklindeki kolilerden hangisiyle de yapılabilir demişti. Sevgili arkadaşlar şimdi baktığımızda bizim iki yüz kırkı kullanmamız gerekiyor. iki yüz kırk için baktığımda yirmişer yirmişer yerleştirebilirken doksan doksan iki yüz kırkın içerisine yerleştirebilir miyim? Yerleştiremem. O halde A şıkkı gitti. Devam edelim. B şıkkına bakalım. B şıkkında altmış olan kenarı altmış altmış yerleştirebilir miyim iki yüz kırkın içerisine? Evet yerleştirebilirim. Peki yüz yirmi yüz yirmi yerleştirebilir miyim iki yüz kırkın içerisine? Onu da yerleştiririm. O halde hem kısa kenarının hem de uzun kenarının kullanabildiğime göre istenilen cevap nedir? B şıkkı. Sıradaki sorumuza bakalım. Merdivenlerin basamaklarının yüksekliği belli standartlara göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği on sekiz santimetreden fazla olmamalıdır. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne ve birinci duvarın duvardan ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak olan eş basamaklardan oluşan merdiven modellenmiştir. Bakın arkadaşlar birinci duvarımızın uzunluğu iki yüz on, ikinci duvarımızın uzunluğu da üç yüz santimetre. Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre merdivenin en az kaç basamaklı olacağı sorulmuş. Sevgili arkadaşlar şimdi birincisinde birinci duvarımız iki yüz on. Yalnız bizim bu, buradan devam ettirmemiz gerekiyor. Nereye kadar? İkinci duvara kadar. Şimdi birinci duvarla ikinci duvar arasındaki bu mesafemiz ne kadar?
doksan santimetre. Benim hem doksan santimetreyi hem de iki yüz on santimetreyi eşit bölen bir sayıya ihtiyacım var. Bakalım şimdi. iki yüz on ile doksanın E B O B'una baktığımızda. Şimdi arkadaşlar ikiye böldüğümüzde yüz beş, kırk beş. Bu ikiyi alıyoruz. Şimdi baktığımda ikiye bölünemez artık bu sayılar. O halde üçe devam edelim. üçe böldüğümüz zaman bu sayımız otuz beş, üçe böldüğümüzde on beş. üçü de aldık. Yine devam edelim. üçle devam ediyoruz. otuz beş, beş. Artık üçle devam edemeyeceğime göre beşe geçtik. yedi ve bir. O halde bu beşi de alıyorum. yediye böldüm. bir. Şimdi bizim merdivenimizin, merdiven basamaklarımızın on sekiz santimetreden fazla olmaması gerekiyordu. E B O B'umuza bakalım. E B O B'umuz nedir arkadaşlar? iki, üç ve beşi çarparsak eğer otuz olacak. Peki benim bu şartıma uyuyor mu? Uymuyor. Peki otuzun içerisindeki çarpanlara bakalım. bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı yazdığımda on sekiz santimetreden fazla olmayacak ama mümkün olduğunca da en az basamağımın olması isteniliyor. O halde basamak yüksekliğim on sekizden küçük fakat basamağın bu sayılar içerisinde seçebileceğim en büyük sayı olması gerekiyor. Peki ben ne seçebilirim o zaman? on beş seçebilir miyim? Evet, seçebilirim. Baktığım zaman şimdi iki yüz on ve doksana baktığımda on beşe bölmem gerekiyor. iki yüz onu ve doksanı on beşe böleceğime göre toplam basamak sayısını aslında iki yüz on artı doksan yani üç yüzü direkt on beşe bölerek de elde edebilirim. Kaç basamağım olur? yirmi basamağım olmuş olur. Doğru cevabımız C. Evet arkadaşlar, son olarak iki bin on sekiz L G S sorusuyla dersimizi tamamlayacağız. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir demiş. Sevgili arkadaşlar, şimdi baktığımızda on ve otuz beş, yirmi bir ve on dördün ortak kullandıkları kenarlar var. Örneğin şimdi ben bu kenarın uzunluğuyla bu kenarın uzunluğunun aynı olduğunu söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. on ve otuz beşin ortak çarpanlarına baktığım zaman ya birdir ya da beştir. O halde ben buraya beş yazdığımda karşı kenara da beş yazmalıyım.
Devam edelim. Şimdi bu alanın otuz beş olabilmesi için beş olduğu için buraya ne yazacağım? yedi. Bu kenara beş yazdığım için bu kenara da iki yazarsam on metrekarelik alanı elde etmiş olacağım. Şimdi yirmi bir ile on dörde baktığımız zaman bu kenar uzunluğunun iki tarafta da kullanılmış olduğunu görüyoruz. O halde on dört ile yirmi birin ortak böleni kimdir? bir ve yedidir. O halde ben buraya yedi yazdığımda karşı kenara da yedi yazmış olacağım. Soru çözümüne devam edelim. Şimdi on dört metrekareyi elde edebilmem için yukarıya benim iki yazmam gerekir. yirmi bir metrekareyi elde edebilmem için de yukarıya üç yazmam gerekir. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada verilmeyen bir kenarımız var. Yukarıda da yine verilmeyen bir kenarımız var. Peki bunları nasıl elde edeceğiz? Onlara bakalım. Ortada alanı yirmi dört metrekare olan bir bölüm var. Şimdi yirmi dördü elde edebilmem için bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Peki bunlardan hangisini kullanmam gerekiyor ona bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar bu kenar uzunluğu iki, bu kenar uzunluğu yedi ve ortada verilmeyen kenarımız var. Yani benim bu kenarın tamamı bir kere dokuzdan büyük. Bunu biliyorum. Yukarıya bakalım. Bu kenarımız iki, bu kenarımız üç ise ve verilmeyen bir kenarım varsa bu kenar aynı zamanda beşten de büyük. Şimdi şöyle bakalım. Hem beşten hem de dokuzdan büyük olması gerekiyor bu kenarın. dokuzdan büyük olduğuna göre on iki ve yirmi dört şansım var. Peki ben hangisini kullanırsam buradaki alanların, verilmeyen alanların en az olduğunu elde etmiş olurum. Şimdi on ikiye bir bakalım. on ikiye baktığımda yedi ve ikiden dolayı dokuzdu. O zaman bu kenarın ne olması gerekiyor? üç olması gerekiyor. Yan kenarımız da beşti. Bu alanımız nedir o zaman? on beş. Aynı şekilde yukarıya bakalım. üç artı iki beş. O halde benim bu kenarımın on iki olabilmesi için kime ihtiyacım var? on iki olması için beş demiştik. Buraya da yedi. yedi yediyi çarparsak bu verilmeyen bölgenin alanı kırk dokuz olmuş oldu. Peki kırk dokuz ve on beşi toplarsam toplam alanımız nedir? altmış dört metrekare olur. Peki hocam yirmi dördü neden kullanmadınız şeklinde bir soru sorabilirsiniz. Şayet ben burada yirmi dördü kullansaydım sevgili arkadaşlar bu kenarın tamamının yirmi dört olması gerekirdi. E yirmi dört olduğunda yedi burası, iki de burası dokuz. Buraya yazdığım kenar uzunluğu üç yerine ne olmalıydı? on beş olmalıydı. E on beş ile ben beşi çarparsam bu kenarın Buradaki alanın on beş yerine daha büyük bir sayı gitmesi gerekiyordu. E biz alanın en az olmasını istiyorsak o zaman sayıları da küçük seçmemiz gerekiyor. O halde biz yirmi dördü kullanmamış olduk. Kimi kullandık sevgili arkadaşlar? on ikiyi kullanarak sorumuzu çözdük. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada tamamlandı. Bir sonraki derste iki bin on dokuz yılında yayınlanmış örnek soruları çözeceğiz. iki bin on dokuz L G S sorusuyla dersimizi tamamlayacağız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.